Herkese merhaba. Bugün atölye işlerinde kullanmak üzere bir planya makinesi aldım. Scheppach marka. Modeli PLM 1800. Bugün onu kutusundan çıkartacağım. Daha önce açmadım. Videoda açacağım. Bir yandan kutusundan çıkartırken bir taraftan da hangi amaçla kullanacağımı sizlere aktaracağım. Neden tercih ettiğimi bu videoda sizlere aktaracağım. Evet, şöyle kutusunun bantlı yerlerini bir maket bıçağı yardımıyla açıyorum. Evet. Şimdi hemen kitapçığı çıktı. Evet, nasıl çıkartacağız bunu? Tek başımıza bilmiyorum. Deneyeceğiz. Kutusunu da yırtmak istemiyorum. Tekrar kutusunu bu şekilde kenara kaldırıp daha sonra gerektiğinde kutulamak için kutusu bana lazım olacak diye düşünüyorum. Evet, buradan tutacak yerleri var ama 33 kiloyu buradan kaldıramam. Evet, ben bunu kutusundan çıkartayım. Sonra size tekrardan buluşalım. Evet, tekrar merhaba. Oldukça zor, bayağı ağırmış. Yani tek başınıza kutudan çıkarması zor oluyor. Yüksek bir yere çıkıp yukarıdan çekmek durumunda kaldım. Evet, şöyle bantını, poşetini çıkarayım. Evet. Poşetinden çıkarttım. Evet, ürünü kutusundan ve naylonundan çıkarttık. Şimdi içinden çıkanları bir inceleyelim. Ben de ilk defa açıyorum. Sizinle beraber makineyi tanıyacağım, parçalarını tanıyacağım şimdi. Kitapçığı var içerisinde. Reis Makine ithalatçısı, Türkiye distribütörü. Kitapçığını kenara koydum. İçerisinde şöyle bir poşet, şöyle bir talaş atma davlumbazı çıkıyor. Emme borusu. Aynı zamanda bir de emme adaptörü çıkıyor. Kullandığınız boru ölçeğine göre bu adaptörle değiştirip kullanabiliyorsunuz. Bunu da kenara koydum. İçerisinde kablosu hemen içerisine sarılmış. 2 metre 10 santim uzunluğunda gayet kaliteli yapısı sağlam bir kablo çıkıyor içerisinden. Onu da kenara koydum. İçinde bir poşet var. Poşet içerisinde yükseklik ayarını gerçekleştirebilmek için bir crank kolu çıkıyor.
Krank kolunu krank yuvasına bağlayabilmek için bir adet civata ve bir adet somun çıkıyor. Pardon, pul çıkıyor. O da buradaymış içinde. Evet. Krank kolunu krank yuvasına bağlamak için bir civata ve pul çıkıyor. Şöyle göstereyim. Krank muhafaza tapası. Vidaladığımız yeri bu tapayla kapatıyoruz. Ve içinden iki adet mıknatıs tutucu çıkıyor. Bunlar bıçak değiştirmeye yarıyor. Ve alyan anahtarlarını görüyorsunuz. Alyan vidalarını değiştirmek için bir tane alyan anahtarı var içerisinde. Ben hemen kolunu monte edeyim. Tutucuları poşete koyayım. Krank kolunu montajını yapayım çünkü yukarı aşağı hareket ettireceğiz. Hemen bağlantısını gerçekleştiriyorum. Son vida ve pulunu taktım. Hemen elimdeki alyan anahtarıyla çok sıkmadan tatlı sert sıktım ve muhafaza tapasını da yerine bağladım. Evet, bunu da kenara koydum. Arkada sabit makineye bağlı bir tane itici çubuk çıkıyor. Bunu kısa parçalarda mutlaka kullanıyoruz. Parmaklarımızı makinenin içerisine sokmadan. Bunu da kenara koydum. Evet, <laughs> kitapçıktan bazı bilgileri aktaracağım makineyle alakalı. Markamız biliyorsunuz Alman Scheppach. Modeli PLM 1800. 2 yıl garantisi var. Motor gücü 1500 Watt. Çalışma voltajı 220 volt şehir şebekesiyle çalışıyor. Rolantide devre bıçaklarım 8500 devir dakikada. Aşırı koruma devresi var. İki bıçaklı. Dakikada 7 metre 40 santim planyalama gerçekleştirebiliyor. Maksimum planya genişliği 330 mm. Maksimum planya yüksekliği 152 mm. Minimum planya uzunluğu 102 mm olarak verilmiş. 0.8 mm ve 2.8 mm talaş kaldırma işlemi gerçekleştirebiliyor. 2.8 mm talaş kaldırmayı tabii ki tavsiye etmiyorlar. Motoru zorlamamak ve bıçakları köreltmemek açısından. Özellikle de geniş ve yüksek malzemeleri planlarken 1 milim ve birkaç seferde istediğiniz ölçüye getirseniz daha sağlıklı olur diye söylemişler. Ağırlığı 33 kilogram kutusunda yazan, kitapçığında da 30 kilo 500 gram yazıyor. Kutuyla beraber 33 kilo olduğunu düşünüyorum. Çalışma tezgahı açık şekilde, şöyle açık olduğu zaman şu şekilde 63, evet 63 santim Şu genişliği 58 santim, krank kolu takılı haliyle yükseklik ise 50 santim olarak verilmiş. Üzerindeki parçaları şeyi tanıyalım. İlk önce şöyle ben biraz ön tarafa doğru geçeyim. Size makineyi beraber tanıyalım. Öncelikle makine sağlam bir kaideye oturtulmuş. 4 tane cıvata deliği var. Makinenin genel yapısı itibariyle sağlam bir yapıya sahip. Ben bu mavi kısımları plastik zannediyordum. Gayet kaliteli, sağlam sacdan oluşturulmuş. Alt, üst ve tabanı metal. Orta blokta belki motor kısmı plastik aksamlarla kaplı. Ama kaidesi oldukça sağlam. Sağlam bir yere bu 4 cıvata yerinden bağladığı zaman sağlıklı bir şekilde planyalama işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. İçerisinde bir tane taşıma koruyucu strafor var. Bunu hemen alayım buradan. Evet aldım. Makineyi şimdi şöyle tanıyalım baştan. Burası besleme tezgahı. Planya tezgahı. Üzerinde şu an koruyucusu var. Bunu çıkartacağız. Arka taraftaki de çıkış tezgahı olarak geçiyor. Oradan yukarı geliyorum. Geri besleme makaraları var burada 2 adet. Önden verdiğiniz ürünü arkadan aldınız. Tekrar ön tarafa tezgaha vermek için bu makaralar sürtünmeyi azaltan unsurlar, güzel düşünülmüş. Orada krank kolumuz mevcut. Planya ünitesini yukarı aşağı hareket ettirmek için krank kolunu sağa veya sola çeviriyorsunuz. Krank kolunu tam tur çevirdiğinizde 2 mm aşağı ya da yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Oradan aşağı doğru devam ediyoruz. Şu kısım, evet, hemen ölçme göstergesi burası. Şurada 0'dan 15 santime kadar. Şu kısımda yükseklik ölçeği. Şuradaki kırmızı çubuğun gösterdiği yer planyamızın mevcut yüksekliğini gösteriyor. Ön ayarını buradan kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Ahşabı koymadan işte 5'e 10 olduğunu biliyorsunuz mesela. Hemen 5 santim ölçülerine getirip kabaca ondan sonra ince ayara geçebiliyorsunuz. Bu kısma geliyoruz. Burası derinlik ayar aleti olarak geçiyor. Burada yuvarlak başlı bir pimi var aşağıda. Bu ahşaba değdiği zaman buradaki ibreyi yukarı kaldırıyor. Hemen ben bir şöyle bir örnek olarak göstermek istiyorum size.
Evet, oradaki yuvarlak başlıklı pim ahşaba değmeye başladı ve baskı uyguladıktan sonra şuradaki pim yukarı çıkıyor ve kaç milimetre talaş kaldırılacağını buradan görebiliyorsunuz. Ona göre derinliği ayarlayabiliyorsunuz. Hemen çıkartıyorum tekrardan. Bu kısımdayken hemen buradaki geri tepme mandallarından bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz bu kesici aletlerin işte gönye makinesi olsun, tezgah testere olsun. Ya bu testere ürünlerinde ürünü geri tepme olayı vardır. Bunun önüne geçebilmek için burada birbirinden bağımsız yaklaşık 25-30 adet kurt kapanı gibi, yollardaki kurt kapanı gibi düşünebilirsiniz. Mandallar koymuşlar. Ahşap buraya ittiğiniz zaman sıkışıyor ve geri gelmiyor. Ancak kaldırdığınızda ahşabı oradan kurtarabiliyorsunuz. Güvenlik açısından oldukça iyi düşünülmüş parçalar. Oradan yukarı çıkıyoruz. Açma kapama butonları. Kapama butonu bir tık daha uzun. Daha rahatlıkla acil basmalarda işimizi kolaylaştırmak için düşünülmüş. Hemen onun yanında burada da aşırı yük kesici devre bulunuyor. Bu devre makineye bir parça soktunuz, birden zorladınız ve makine zorlandığı an belli bir akım üzerinde hemen kesici devreye giriyor ve motoru kesiyor. Tekrardan parçayı çıkartıp planyayı rahatlattıktan sonra buradaki butona bastığınız zaman planyamız tekrar eskisi gibi çalışmaya başlıyor. Sol tarafta buradaki motorun karbon fırçaları bulunuyor. Buradaki muhafaza içerisinde. Zamanla bu karbon fırçalar tabii aşındığı için değişimini buradaki muhafazayı açıp kömürleri değiştirerek gerçekleştirebiliyorsunuz. Buradan tekrar devam ediyorum. Sağ ve solda iki adet sağlam plastik tutucular mevcut. Gayet kaliteli. İçerisinde krank kolunun çevirdiği tijler bulunuyor. Planya ünitesini yukarı aşağı hareket ettirmek için iki tane sağda ve solda tij bulunuyor. 4 adet de sağlı sollu ikişer tane olmak üzere sütun krom kaplı milleri var. Gerçekten sağlam, oturaklı bir şekilde aşağı ve yukarı hareket ediyorlar. Evet, genel anlamıyla şöyle bakıyorum, aklımda başka bir şey var mı şu an için yok. Çalışma emniyetinden bahsetmek istiyorum. Tabii ki ilk başta çalışacak yerin derli ve toplu olması, etrafındaki takılacak hiçbir şey olmaması her türlü makine için önemli.
Çünkü çalışırken ayağımızın altında bir şeye takılması iş kazalarına neden olabilir. Onun haricinde bu tür makinelerin bulunduğu, tehlikeli makinelerin bulunduğu alanlarda çocukların, akli melekeleri yerinde olmayan bireylerin ve hayvanların bulunması sakıncalı. Çalışırken gözlerimizi tozdan korumak için maske, gözlük kullanmamız çok önemli. Toz biliyorsunuz, ahşap tozu ciğerlere yapışabilir. Kanserojen etkisi olan ahşaplar var. O nedenle tozdan korumak için maskeye dikkat ediyoruz. Aynı şekilde ellerimize kıymık batmaması için eldiven takmamız uygun olur. Bununla beraber kulaklık, yüksek ses seviyelerinde kulaklara zarar vermemesi için kulaklık takmamız gerekir. Kulaklık aynı zamanda acemiler için bu yüksek sesin makine işlem yaparken korku, tedirginlik ve strese sokar çalışanları. Çünkü daha önce bu tür ortamlarda çalışmamış, yüksek ses ve kesici bir aletin verdiği bir tedirginlik yaratabilir, bir strese girebilir. Kulaklık bu stresi de azaltır. Kulaklık her türlü tavsiye ediyorlar. Ben de öyle düşünüyorum. Onun haricinde periyodik bakımları var. Yukarı aşağı hareket eden tiji, sütunları ve geri tepme mandalları her 10 saatlik çalışma sonucunda kuru yağ ile yağlanması gerektiği söyleniyor. Ama o yağdanlıklarla değil de sprey şekilde olanlardan yağlanmasını istiyorlar. Çünkü kuru yağ dedikleri o yağ sıktığın zaman diğer yağlar aşağı kayma yapıyor ve aşağıda bir yağ birikmesine neden oluyor. Bunu istemiyorlar. Onun haricinde her çalışmadan sonra talaşlardan arındırmanız ve hava çıkış yerlerini kontrol etmeniz gerekiyor. Tıkanıklık olmasın. Çünkü motoru da zorlayacaktır. Aynı şekilde uzun kullanımlar sonunda besleme tezgahı, planya tezgahı, çıkış tezgahı, bıçaklar, aynı zamanda içinde bulunan mandren kısımlar reçineden dolayı sıkışmalar yapabiliyor. Ahşap rahat ilerlemiyor. Onların bakımını yapmamız gerekiyor. Bıçakları üzerini temizlememiz lazım ki daha iyi kesim yapsın. Aynı zamanda makinemiz zorlanmasın. Temizledikten sonra bal mumu sürebilirsiniz. Ahşap daha rahat aksın diye bal mumu sürebilirsiniz diye bir öneride bulunmuşlar. Bu makineyi tercih etmem nedenlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ahşap hobisiyle uğraşacağım ve kalınlık makinesine ihtiyacım olduğunu tespit ettikten sonra internetten sizin gibi şu an ben de araştırmaya başladım. Bu araştırmalarım sonucunda özellikle elediğim, özellikle demeyeyim de mecburen elediğim birkaç marka oldu. Bosch, Metabo, Stanley, Dewalt gibi markaları fiyatından dolayı elemek zorunda kaldım. Gerçekten kaliteli ürünler. İmkanı olanlar onları tercih edebilir.
Servisinden, parçasından her türlü imkanı ülkemizin dört bir yanında mevcut ve kaliteli markalar olduğunu biliyoruz. Onun dışında onlar fiyat konusunda eledikten sonra aradığım fiyatta ve ölçülerde plan yapabilen ürünleri araştırmaya başladım. Karşıma çıkan Hais, Eihen, Şepah oldu. Bunlar içerisinde Hais ve Eihen, Scheppach'ta şu benim aldığım makine aynı fiyatta, yani bir aynı değil ama yakın fiyattalardı ama planyalama genişlikleri bundan daha küçüktü. Yani 20 santim ve 24 santim planyalama genişliği vardı. Bu Scheppach PLM 1800 ise 33 santim planyalama genişliği var. Bu da bana daha çok çalışacak ahşap seçeneği sunuyordu. Daha fazla oynama genişliği sunuyordu. Çünkü bazen daha geniş bir tahta planyalamak istediğiniz zaman çaresiz kalabilirdim. Onun için bu marka üzerinde, bu model üzerinde durdum. Fiyat araştırması yaptım. Birçok internet sitesinde nereden baksanız 1000-2000 civarı farklılıklar vardı. Ben uygun fiyat, en uygun fiyat diye buldum. Peşin fiyatını 3 taksitte alabiliyordum en fazla. Peşin fiyatını 3 taksitte bu ürünü satın aldım. Siz de ihtiyacınız doğrultusunda araştırmalar yapabilir. Benim bu koyduğum videodan bir fikir edinebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu makinenin de çalışma sesini sizlere dinleteceğim. Fırsat bulabilirsem, şu an ben bir evin altında bulunuyorum. O yüzden komşulara çünkü çok ses çıkartıyor. Rahatsız etmemek için sabahın erken saatleri belki bir ahşap çalıştıramam. Ama çalıştırsam videoya eklemeye çalışacağım sizin için. Ama ses önemli. Sesini bir duymanızı istiyorum açıkçası. Evet, çalıştırıyorum. Yalnız şöyle bir şey var. Benim Rode marka mikrofonum var. Yüksek ses patlamalarını, yüksek seslerini kesebiliyor galiba. Ben onu videoda dinledikten sonra yorum kısmına yazacağım. Oradan sesin gerçekten birebir mi çıktı yoksa mikrofonun sesi dengelediğini mi oradan anlayabiliriz. Şimdi ben bir çalıştırayım. Evet, sesini de duydunuz. Bu siz için bir fikir olmuştur diye düşünüyorum. Onun haricinde 2 yıllık bir garanti süreci var. Reis Makine Türkiye'nin tek distribütörü olarak karşımıza çıkıyor. Notlarıma bakacağım. Başka bir şey yoksa videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Evet, unutmadan aklıma geldi şimdi, bunu araya koymam lazım. İki tane problemimiz var. Bundan bahsetmek istiyorum. Birincisi, Tüm bu tarz kalınlık makinelerinde meydana gelen planyaladığınız kalınlık makinesinden geçirdiğiniz ahşabın girişinde ve çıkışında olan dalmalar. Dalmalar çok iyi tabii ki ama hafif bir dalgalanma yapıyor. Bu dalgalanmaların önüne geçmek için bu üniteyi giriş besleme tezgahı, çıkış tezgahı ve planya tezgahını bypass ederek buraya MDF'den bir parça yapıp yekpare bir parça üzerinde kalınlık makinesinden geçirerek planyalama işlemini gerçekleştirildiği zaman bu dalgalanmalar olmuyor. Bu bunun özelliğinde değil. Tüm bu tarz kalınlık makinelerinde aynı şekilde bunu gördüm. Ama bunun farklı bir sıkıntısı daha var. Diğer ürünlerde böyle mi bilmiyorum ama bunda gördüm. Şu derinlik ölçme aletinin olduğu kısım, şurada bir tırnak kısmı var. Yani buradaki metal böyle geliyor, 2 milim yukarı çıkıyor. Bu ölçme aleti boyunda devam ediyor. Sonra tekrar 2 milimetre aşağı inip devam ediyor. Şu şekilde, hani bunu çizdim ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu şekilde geliyor, yukarı çıkıyor, tekrar aşağı iniyor. Siz bu ayarı şuradaki kısımda yaptığınız için bu ahşabı buradan verdiğinizde bir sıkıntı yok. Ama bir ürün buradan verdiniz, bir ürün yanından vermeye kalktığınız zaman bu sefer problemle karşılaşıyorsunuz. Ya ürün buraya girmiyor ya da istediğiniz ölçülerde çıkmıyor. Bunun önüne geçebilmek için şu makineyi çıkartıp, aleti çıkartıp şu tırnağı birbiriyle eşitleyip boydan boya aynı çizgi üzerinde yapıyorlar. Bu sefer bir sıkıntı olmadan her taraftan aynı ölçüde tahtanızı alabiliyorsunuz. Onun haricinde aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Kanalımda bu üçüncü video olacak. İlk videom PHO 1500 Planya Bosch marka el planyasıydı. Bir de POH 1400 el frezisi videosu var. Bu da üçüncü videom olacak. Zamanla değişik videolar atmaya çalışacağım. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.